Gelen makro veriler üzerinden soruyorum. Hocam Amerika'dan gelen olumsuz verilere rağmen piyasa Fed'in faiz indirebileceğini fiyatlıyor. Resesyon riskine rağmen borsalar, kriptolar yükseliyor demiş. Ee, e, tamam bu kötü bir şey zaten. Bu kötü bir şey. Ya şöyle söyleyeyim. Bugüne kadar Amerikan tarihinde Fed hiçbir krizi yönetemedi arkadaşlar. Açın bir bakın. Amerikan tarihini inceleyin bir bakın. bin dokuz yüz seksen krizinde, iki bin sekiz krizinde biz bunu e, Insider Job filmini izle, izleyip herkese bir film izletisi yaptık burada. Sinema izletisi yaptık. E, değil mi? Katılan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bu film izletilerinin devamı gelecek. Orada mesela bunun izletisini yaptık. Orada anlattık bu verilerin nasıl yorumlanacağıyla, yani nasıl olaya nasıl bakmamız gerektiğiyle ilgili. Ee, şöyle söyleyeyim. Yapmanız gereken şey, yapmanız gereken şey oradaki Fed'in zaten bu krizi, şu an var olan bir kriz var mı? Nitelendiriyorsunuz. Olumsuz haberler var. E tamam, bir kriz var. Bak cümlende öyle yazıyor. Olumsuz haberlere rağmen, olumsuz haber var ise gerçek budur. Sen çünkü o haberi duydun artık. Bir kriz olduğunun, bir olumsuzluk olduğunun farkındasın. Fed'in faiz indirebileceğini fiyatlıyor. Fed'in faiz indirebileceğini fiyatlar, Fed faizi indirilmez, tekrar fiyatlar çakılır. Bu kadar basit. Resesyon riskine rağmen diyorsun, bak kendin cümleyi kuruyorsun. Resesyon riski varsa eğer piyasada böyle alıcı yönlü, alım yönlü çok güçlü hareketler getirmesiyle birlikte insanlara FOMO duygusu yaratıp senin benim cebimdeki parayı alıp adamlar zaten bu krizde kullanacaklar. Bunu zaten e, daha önce çok fazla kez anlattım. Bu kriz olduğundan eminiz. Bir resesyon riski olduğundan eminiz. Bankacılıkla ilgili bir kriz olduğundan eminiz. Sadece düşüncem şu. Bakın altını yine çize çize söylüyorum. Şimdi Çin tarafıyla Amerika tarafı ekonomik anlamda bir savaşa tutuşmuş durumda zaten. Yıllardır bunu biliyoruz. Yıllardır var. Şimdi Amerikan tarafının elinde çok güçlü B T C var. Ve bu B T C'yi satıyorlar. Bak altını çize çize söylüyorum. Çok güçlü bir şekilde ellerindeki B T C'yi satıyorlar. Tamam mı? Çin de karşı hamle yapıyor. Diyor ki benim elimde o kadar B T C yok ise eğer ben de kendi kripto paramı kurar. İthalatımı, ihracatımı kendi kriptom üzerinden yapar. Kendi dijital param üzerinden yapar. Amerikan dolarını baskılar. Var olan Amerika'daki kriz, zaten kriz var. Bu adamları daha da çok baskı altına alır. Zora sokarım. Çünkü ben onlarla bir savaş içerisindeyim diyor. Ve Çin kendi para birimini bu seviyede yükseltmiş oluyor. Değerini yükseltmiş oluyor. Amerika'nın doları ise sürekli bir değer kaybı içerisinde. Bankacılık tarafında krizler üst üstüne geliyor. Şimdi millet diyor ki bankacılıkta kriz yok. Altı üstü bir tane banka battı. iki bin sekizde de aynısı söylenmişti. Bir tane banka battı, ne olacak ki? E, kurtarırız demişlerdi. Onu da kurtarmışlardı. İkinci banka battığında şunu söyledi. Onu kurtardınız, beni de kurtaracaksınız. Üçüncü banka battığında o da aynı şeyi söyledi. Batıyorum, beni de kurtarmak zorundasınız. Dördüncüsü, beşincisi on altı banka battığında beni kurtarmak zorundasınız dedi ve ucunu alamadılar.
Ve her bir senet bir dolarlık, her bir dolarlık senet karşılığında, değil mi? Hisse senedi karşılığında on sente tekabül eden bir kriz yaşadılar. on trilyon dolar değerindeki bankacılık krizini, değil mi? Mortgage krizini bir trilyon dolara mal edip, değil mi? altı yüz elli, yedi yüz, altı yüz elli milyar dolarını, e, senatodan onaylatıp geçirdikleri, üç yüz elli milyar dolarını da insanların cebinden alarak geçirdikleri bir para. Şimdi on trilyon dolarlık bir krizi yine bugün yaşayacak olursak al sana kripto tarafı bir trilyon dolar zaten. Kurtarabilirler. Çin tarafı da ne uğraşacağım ulan kriptoyla der, kendi dijital parasıyla uğraşır. Kendi ekosistemini kurar. Kripto tarafındaki düşünceleriniz ne? Şu kadar net söyleyeyim. Amerika kriptoyu kendi para birimi yapabilir. Bakın menkul de-, değer mi yoksa para birimi mi diye tartışmalar yaşanıyor şu anda Amerika tarafında kripto ile ilgili. Bakın bunun tartışılması bile artık kabul gördüğünün bir göstergesidir. Altını çize çize söylüyorum. Bu eğer ki otoriteler tarafından, senato tarafından, denetleyici kurumlar, kurullar, kuruluşlar tarafından, para birimlerini üreten ve bunları denetleyen tarafından, F E D tarafından, S E C tarafından eğer ki kripto bir para birimi midir, menkul kıymet birimi midir, bunları dava edelim, bunlarla ilgili bir denetleme getirelim demeleri zaten bunu kabul etmeleri demektir. Bu kabulün ne aşamada olacağını gösterecekler. Evet, Amerika güçlü kalabilirse, güçlü kalabilirse kripto tarafının yarın bir gün, bir sene sonra, iki sene sonra, üç sene sonra, beş sene sonra çok büyük bir şekilde güçleneceğini düşünüyorum. Ama Çin'le Amerika arasındaki savaşı, ekonomik savaşı göz ardı etmeksizin düşünüyorum bunu. Yani bir tarafa bakarken öteki tarafa gözümü kapatmıyorum. Her tarafta gözünüzün olması gerekiyor. Yani tek bir noktadan bakamazsınız olaya. Tek bir noktadan bakamazsınız olaya. Sadece Amerika olarak bakamazsınız olaya. E Çin de bu işin içerisinde, Rusya da bu işin içerisinde. Kripto tarafındaki en büyük yazılımcılar Rus. Rus abi bunlar. Ne, ne yapacaksınız şimdi? Alın benim kripto ile ilgili düşüncelerim. Bundan üç ay önce miydi, dört ay önce miydi yaptığımız yayında resesyon krizi bitmedi dedik. iki gün sonraydı. F E D toplantı tutanaklarından resesyon riski devam ediyor diye açıklama çıktı ya. Daha resesyonu kimse konuşmazken. Yani kimse anlatmasın bana. altmış dokuz bindeyken fiyat, enflasyon var kardeşim, millet evine ekmek mi götürecek, B T C mi götürecek diyorduk. Millet dalga geçiyordu bizle. Hadi buyur. Hadi resesyona dönüyor iş. Yani bir tarafa bakarken öteki tarafa gözünüzü kapatmayın. Bu borsacı, borsa tarafından, e, Forex tarafından kalma bir alışkanlık bende. Yani ben Brent petrole bakarken Arap Yarımadası'nda ne halt dönüyor diye onu gözden kaçırıp da bakmamazlık yapmıyorum. Orada da ne döndüğüne bakmak zorundayım. Orada savaş var mı? Karışıklık var mı? İç savaş mı var? Petrol fiyatlarını nasıl etkiler? Gümrüklerde ambargo var mı? Gümrük fiyatlarında değişiklikler var mı? Brent petrolün sen fiyatına orada sadece gördüğün iki tane mumla bakamazsın. Bir sürü etken var bunun içerisinde. Kriptoya da artık bu şekilde bakamayız. Merkeziyetsiz, özgür, bağımsız kripto diyoruz da öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok. Şu an Çin'le Amerika'nın arasında oyuncak oldu. Net söyleyeyim. Tamam. Güzel mi? Güzeldi bence. Abi hiç bu kadar net konuşmamıştım ya. Hiç bu kadar net konuşmamıştım. Ve Mayıs ayında çok dikkatli olun. Her yılın Mayıs ayına bir bakın. Ve çok dikkatli olun.